Evet arkadaşlar, benim hesabıma bir bok vermedi. Allah belasını versin. Tek dediğim şey evet. Vallahi benim hesabıma hiçbir şey vermedi. Ağlayacağım şimdi. Bir efsane verdi. Oradan yıldız gücünü verdi. Yani yıldız gücünü niye veriyorsun ki yani? Ya iki gizemli verdi. Ondan da çöp verdi. Hesabıma mesela güzel bir şey çıkacak. Ya bakın gördüğünüz gibi benim hesabıma bol, yani bilmiyorum, konuşmayacağım. Destansı beş kez destansı vermiştir. Bir kez efsane verdi. Ondan da gitti bana yıldız gücünü verdi. Ben o yıldız gücünü ne yapayım ya? Ne yapayım? Bak iki kez gizemli çıkıyor hesaba. Evet, iyi iyi. Bari ben kendi hesabımda bari bir kostüm istiyordum. Bir tane kostüm istiyordum. Yani toplamda on beş tane falan açtık. Hiçbir şey vermedi. Şu üç tane beleşe verilen de açtık. Ondan da hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Hiçbir şey. Üçü de des ay enderdi. Evet, bir kostüm bir şey açtık. Evet, buradan da açacağız. Ağlayacağım, cidden ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Hiçbir hiçbir kostüm çıkartamadım bir hesap, herhangi bir hesabımla. Çok kötüydü bence bu sezon. Bilmiyorum. E şu Dynamite kostümünü versene. Oğlum niye hiçbir şey vermiyorsun lan? Niye hiçbir şey vermiyorsun? E keyif mi alıyorsun Supercell? Keyif mi alıyorsun? Benim hesabımı verme. Zaten verme, verme hesabımı verme. Efsane verdiğin hain bir kostüm umut ettim arkadaşlar. Umut ettim, dedim ki bir kostüm verir ama vermedi. Vermedi maalesef. Buradan hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Evet. Açtım bakalım hangi hiper şarj. Hangi Sandy verdi arkadaşlar. Sandy'nin hiper şarjını verdi. Zaten efsaneviden de hiçbir şey vermedi bana. Baksanıza hep ender. Evet.
Evet, daha aynı bakın. Benim hesabım bu kostümü de verseydin ne olurdu? Bu kostümü de verseydin ne olurdu? Ama vermedi. E, iki tane gizemli verdi. Bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey. Bakın Cupcake Daryl vermişti bu hesabı video. Bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Benim hesabım hiç bak. Bir tane kostüm verir bak. Bir, o, o yani en azından en azından en kötüsü bir tane kostüm verirsin. Yok, vermedi. Vermedi. Evet arkadaşlar, şimdi bu üç taneyi de açmamışız. Hemen açacağım bunu. Bakın ben hesabım hepsini ender verdi. Oğlum oha lan, yamuldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama başkaları, başkaları şanslı, ben şanssızım arkadaşlar. Tek bunu biliyorum bakın. Ya bari bir şey verseydin ya. Bari bir şey verseydin. Yani bu oranlar ne ya? Bu oranlar ne ya? Bu oranlar ne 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 ne? Ya adama bak ya. Efsane veriyor, oradan da kötü şey veriyor ya. Grey parçacı iyi. Yani. Yani vallahi haksızlık etti. Bayağı bir haksızlık etti. Uy! Uy! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Açıyorum. Açtım. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Evet, Viking Bull verdi. Çok iyi arkadaşlar. seksen taş kostüm verdi. İyi, bir de beleşten efsane bir çıkardık. Bu da iyi. Evet. Efsanevi bekliyorum. Açılma, açılma, açılırsan ya açılmasaydım keşke. Evet, iyi arkadaşlar. En azından hesaplarıma verdiğini biliyorum. En azından hesaplarımın birisine böyle güzel kostüm verdiğini biliyorum. Ya hep destansı da emoji veriyor arkadaşlar. Bir kere bile ne kostüm verdiğini görmedim. Herhangi bir hesabıma. Hangi hiperşarj verecek acaba? Hadi. Jack'i verdi. Jack'in kostümü çıktığı için Jack'i verdi. Çok iyi. Sesim umarım iyi geliyordur. İki tane sprey ne alaka lan? Evet, bir, bu çok az nadir şans arkadaşlar. Öyle kolay çıkılacak şey değil.
Evet bismillah. Shelly. Yok, Jason çıktı. Orka, arkadaşlar oyun bug'a girdi gördüğünüz gibi. Şey yok. Jason fotoğrafı yok. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Burada doksan elmas kırk T L diyor ama mesela burada yüzde yirmi sekiz ekstra, burada yüzde üç yüz elli beş ekstra. Ben bunu şikayet etsem bildirsem Supercell bana elmas verir mi acaba? Evet, taktik yapacağım arkadaşlar. Şuradaki bütün efsaneleri tıklayacağım. Bakacağım, bakalım verecek mi vermeyecek mi? Evet, tıkladım, tıkladım. Bismillah. Lan ver lan bir şey, ver lan bir şey. Allah belanı vermesin. Evet, yeni karakter açtık Clancy. Lan bu videoda kaç tane karakter açtık? üç tane karakter açtık. Bu arada üç tane karakter açtık. Penny. Arkadaşlar hızlı gitmedi mi sizce? Ee, şu ya ben ne diyeceğim? <laughs> Unuttum vallahi ne diyeceğim unuttum bakın. Efsanevi çıktı bak. Güzel şans. Benim hesaplarıma çıkmadı ama benim alt hesaplarım çıktı yolda. Buradan bir efsanevi. Yani iyi. Tamam. Bir şey demeyeceğim. Emzini kaçar çıktı. İçerideyiz her türlü. Evet. Evet geçelim. Geçtik bir diğer hesaba arkadaşlar. Evet bu hesabıma bu iki yüz taşlı kostüm çıkmıştı. Sevmiştim bayağı. Evet, açacağım. Ya en nerede kalma bak. Ya gizemli ya efsanevi de kal. Bunu da geç, helal olsun. Helal değilmiş arkadaşlar. Bunu bilin. Ya Allah belanı vermesin ya. Oğlum niye takılın lan bu böyle? Lan bu ne? Arkadaşlar baksanıza dört yüz elmas verdi. Oyun bug'a girdi. Umarım başkalarına değişik ödüller vermemiştir. Oyun kafayı yedi. Ciddiyim, oyun kafayı yedi. Evet, bu hesabıma efsane veriyor. Yok vermedi aga be. Evet, evet arkadaşlar son hesabımıza geçtik. Ondan sonra videonun kapanışına. Evet büyük gün diyor ama dört tane açacağız buradan. Bakın efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. Efsanevi geliyor. İnanıyorum ben buna. Bakın ben inanıyorum. Tamam mı? Yani verecek, vermemiz, vermeyecek diye bir şey yok. Öyle bir şey yok bu dünyada. Verecek. İmkansız diye bir şey yok. Ya da bir şey varmış imkansız diye. Efsanevi. Yes! Yes! Efsanevi arkadaşlar, yemin ederim ben inandım dedim ya, inandım ama ben çıkmayacak sandım ve çıktı. Evet. Size inanın. Evet çok iyi hadi. Bak yıldız gücü verme ne olursun ne olursun ne olursun yalvarırım yıldız gücü verme. Ya adamsın sen ya, adamsın adamsın. Yılbaşı partisi Frank. Evet yüz seksen. Oğlum seksen taşlı kostümmüş lan bu. Ben bunu yüz kırk dokuz saydım. Evet. Ender. Bu video bence bayağı iyi oldu. Eğlenceli oldu. Benim hesaplarıma çıkmadı. Ya çıkmadı ama yine iyi.
Yani diğer hesaplarıma çıktığını biliyorum. E şimdi bir kostüm daha verir misin lan? Lan, la Ender veriyorsun ya, yazıklar olsun. Süper Ender'de kal la. Oran düştü arkadaşlar. Çıkma olasılığı oran düştü. Evet, hangi hiperşarj geliyor? El Primo. Yani bilmiyorum. O kadar da sevmiyorum El Primo'nun hiper şarjını. Evet, iki tane sprey de aldık. Lütfen, evet, ilkini açıyoruz. İlki Ender. Bilmiyorum kaç tane açacağım bu arada arkadaşlar. Yani bir efsanevi ver artık, bir efsane ver bu hesaba. Bir efsanevi ver ne olur, gözünü seveyim. Senin köpeğin bak. Ama vallahi ayıp, vallahi ayıp bak. Açılma. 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 Evet evet benim hesabım bu. Evet bu benim hesabım. Yemin ederim ki benim hesabım arkadaşlar. Bakın yemin ederim. Bak güzel kostüm ver. Benim hesabım ya şu an. Versin bismillah. Evet tam like atın şu an arkadaşlar. Şaka mı? Vallahi bak. Arkadaşlar şu an şaka mı? Allah seni var ya bildiği gibi yapsın. Allah senin bildiği gibi yapsın. Allah senin belanı versin. Allah senin bildiği gibi yapsın. Ya yazıklar olsun. Ya, ya, yazıklar olsun. beş yüz kredi veriyor. Ya ben bu videoyu niye çekiyorum ki zaten? Niye çekiyorum ki? Niye çekiyorum ki? Bak iki kez gizemli verdin. Ya şaka mısın sen? Şaka mısın ya? Ya gerizekalı mal. Ya Allah'ım ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ya sen var ya. Hayatımda gördüğüm en kötü oyunsun. Sen var ya çok kötü bir.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Like atın. Kanala abone olun.